Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bugün Fen Bilimleri dersinde konumuz gaz basıncı olacak arkadaşlar. Evet, basınç ünitesiyle ilgili testleri çözmeye devam ediyoruz. Gaz basıncı yani test 5'i çözeceğiz bugün de. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk soruda hava tahmin balonları üzerlerindeki atmosferde sıcaklık, basınç, nem, rüzgar hızı gibi değerleri ölçebilen aletleri bulundurur demiş. Kauçuktan üretilebilen bu balonlar genellikle havadan daha az yoğun olan helyum gazıyla doldurulurlar demiş. Helyum gazının yoğunluğunun havadan daha az olması balonun atmosferde hızla yükselmesini sağlar. Yani yoğunluğu az olan madde daha yukarıya çıkar arkadaşlar. Bunu demek istiyor. Başlangıçta 2 metre olan çapı yükseldikçe 8 metreye ulaşabilir. Yani hacminin artmasından bahsediyor burada da. Giderek genişleyen balon sonunda bu genişlemeye dayanamayıp patlar. Üzerinde bulunan ölçüm cihazları açılan bir paraşüt yardımıyla yere yumuşak bir iniş yapar demeyi. Şimdi burada balonun hacmi yukarıya çıktıkça artıyor. Bilmemiz gereken bilgi bu. Yani paragraf içerisinde bunlara dikkat edeceğiz. Daha sonrasında yükselmesinin sebebi de yoğunluğunun daha az olması. Peki ne sormuş bize? Aşağıda verilen ifadelerden hangisi helyum balonlarının havada yükseldikten belli bir süre sonra patlamasının nedenini en iyi açıklar? Şimdi bakalım arkadaşlar şıklara. Tabi buradaki aslında açıklamamız şu şekilde olmalı. Yukarı çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Balonun iç basıncının azalması için de hacminin artması gerekir. Yani her zaman balonun içindeki gaz basıncı açık hava basıncına eşit olmalıdır. O zaman A şıkkına bakalım. Balon içerisindeki helyum gazının yoğunluğu havanın yoğunluğundan azdır. Bu nedenle balon içerisindeki basınç hava basıncından az olur demiş. Açıklamamız bu olamaz çünkü burada yoğunluk az ama hacimden dolayı iç basınç her zaman, yani şöyle çizerek gösterebilirim. Bir balon içerisinde mesela balonda bulunan gazlar var arkadaşlar şöyle. Burada balonun hacmine göre içerideki basınç diyelim ki 2P, atmosfer basıncı da 2P olduğunda balon dengede kalıyor. Eğer atmosfer basıncı daha büyükse balonumuz küçülür. Eğer balonun içindeki gaz basıncı daha büyükse bu sefer de balonun hacmi artar demeliyiz. Peki B şıkkına bakalım. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Esnek balon hacmini arttırarak iç basıncını azaltıp atmosfer basıncına dengeler. Bir süre sonra balon gerilmeye dayanamaz ve patlar. İşte aradığımız cevabı tam olarak bu şekilde bulduk. Yani burada kapalı bir kap var ama esnek bir kabımız var. İç basıncını her zaman dediğimiz gibi atmosferdeki basıncı dengelemeye çalışıyor. Bunu da hacmini arttırarak yapıyor. Böyle kaplarda biliyorsunuz ki kabın hacmi içerideki gaz basıncıyla ters orantılıdır arkadaşlar. Unutmayalım. Devam edelim bakalım. Geldik ikinci sorumuza.
Evet, Torricelli 1644 yılında tarihe geçecek bir deney yaptı. Deniz seviyesinde 0 santigrat derece sıcaklıkta yaklaşık 1 metre uzunluğundaki bir ucu açık cam borunun içine tamamen civayla doldurdu. Sonra cam borunun açık olan ucunu parmağıyla kapatarak civa dolu bir kabın içine yerleştirdi. Ardından parmağını açık uçtan çekti demiş. Torricelli'nin deneyini anlatıyor zaten. Cam borunun içindeki civanın bir miktarı kaba boşaldı. Cam boruda kalan civa seviyesi 76 santim olarak ölçtü demiş. Şimdi buna göre Torricelli'nin yaptığı deneyle ilgili hangileri doğrudur? Öncelikle şunu biliyoruz arkadaşlar. Burada Torricelli deneyi yaparken cam boruyu tamamen civayla dolduruyor. Ağzını da sıkıca kapatıyor ve ters çevirdikten sonra, yani civanın içine battıktan sonra parmağını çekiyor. İçeriye hiçbir şekilde hava girmemiştir diyeceğiz. Daha sonrasında bu deneyi ölçtüğünde, deneyi yaptığında civa seviyesinin 76 santim derinlikte kalmasının nedeni açık hava basıncını bu şekilde dengelemesi. Yani 76 santim derinlikteki sıvı basıncı, civanın basıncı atmosfer basıncına eşit olmasıdır. O zaman doğru olanlara bakalım. Cam borudaki civanın yüksekliği cam borunun şekline bağlı değildir arkadaşlar. Evet, bunu söyleyebiliriz. Zaten şekilleri farklı cam borularda vermiş ve seviyenin hep aynı olduğunu, yani derinliğin aynı olduğunu görebiliriz. Deney yapılırken Torricelli cam borunun içinde hava kalmamasına dikkat etmiştir. Evet, bunu da söylemiştik. Cam borudaki civa seviyesinin 76 santimde sabit kalmasını sağlayan etken açık hava basıncıdır. Evet, açık hava basıncıyla bu şekilde dengelendiğinden dolayı sabit kalıyor. Cevabımız D seçeneği olacak. Devam edelim bakalım. Geldik 3. sorumuza. Evet, 3. soruda da hemen şöyle bir bakalım. İçi boş metal varil kapağı açılarak alttan ısıtılmaya başlıyor. Bir süre ısıtıldıktan sonra varilin kapağı kapatılıyor ve varil ocak üzerinden alınıyor. Daha sonra varilin üzerine soğuk su tutuluyor ve aniden şekil 2'deki gibi varilin içe doğru büzüştüğü gözleniyor demiş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur bakalım. Varili alttan ısıtmak varilin içindeki havayı ısıtır ve bu şekilde havanın yükselip oradan uzaklaşmasını sağlar. Yani iç basıncın azalmasını sağlar arkadaşlar. Şimdi bakalım birinci öncüyle varili alttan ısıtmak varil içindeki havanın yükselmesini ve varil taneciklerinin azalmasına sebep olmuştur. Yani iç basıncı azaltmıştır diyeceğiz. Evet. Varilin büzüşmesinin nedeni, şimdi içindeki basınç, gaz basıncı aslında varil içindeki daha az ama bunu iten bir de dışarıdan açık hava basıncı söz konusu. Varilin büzüşmesinin nedeni açık hava basıncının varil içindeki gaz basıncından büyük olmasıdır. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Varilin üzerine soğuk su tutulması varil içindeki gaz basıncını arttırmıştır. Şimdi içteki basınç daha büyük olsa, şu varilimiz diyelim arkadaşlar. Şimdi burada iç basınç şöyle etki edecek varile.
Başka bir renkle çizelim. Atmosfer basıncı da bu yönde etki edecek. Şimdi içteki basınç daha büyük olursa varilin genişlemesini beklerdik. Öyle bir şey olmamış. İçteki basınç azaldı. Atmosfer basıncı burada daha büyük durumda kaldı. Yani burada atmosfer basıncının değiştiğini de söyleyemeyiz ama iç basınç küçüldüğü için daha büyük kaldı dememiz gerekiyor. Üçüncü öncülü eledik. Cevabımız B seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik dördüncü sorumuza. Burada ne demiş? Kaynama noktası sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Fakat sıvıların kaynama noktalarını etkileyen bir değişken de basınçtır demiş. Sıvı yüzeyinde oluşan buhar basıncı dış basınca eşit olduğunda sıvı kaynamaya başlar demiş. Şimdi bilgiler tabii ki önemli. Genelde bu üst kısımları okumayı atlıyoruz. Dikkat edelim arkadaşlar. Önemli bilgiler olabiliyor. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Açık hava basıncının yüksek olduğu yerlerde kaynama noktası da yüksektir. Aslında bizim kullanacağımız bilgi bakın burada yazıyor. O yüzden üst kısmı okumayan bir öğrenci burada hataya düşebilir. Açık hava basıncı yüksekse o bölgede kaynama noktası da maddenin yükseliyor demiş. Şimdi bakalım burada verilen bilgiler ve tablodaki rakım değerleri incelendiğinde verilen ifadelerden hangileri doğru olur? Burada rakım deniz seviyesinden itibaren yükselti olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Baktık ilk öncülümüze. Burada yükseltileri görüyoruz zaten. Bir bilgimiz de şurada yazıyor. Hemen onu da altını çizelim. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Zaten bunu biliyoruz ama iki bilgiyi kullanacağız bu paragraf içerisinde. Şimdi bakalım burada. Suyun en kısa sürede kaynadığı il Muş ilidir demiş. Şimdi Muş'a baktığımda yükseltisi fazla, rakım yüksek. Yani mesela bunu bir deniz seviyesinden itibaren şöyle sıraladığımızda deniz seviyesine en yakın olan İzmir. Şurada İzmir var. Daha sonrasında bir yukarıda İstanbul var. Şöyle yazalım. Ondan sonra 870 metre ile Ankara var. Sonra 1043 ile Isparta var arkadaşlar. Ve en yüksekte olan da Muş zaten. Şimdi Muş'un yüksekte olması aslında oradaki açık hava basıncını azaltıyor. Açık hava basıncı az olursa kaynama noktası da az olur. Yani en kısa sürede kaynayan il Muş ilindir. Burada en kısa sürede kaynama gerçekleşir. Devam edelim. Daha sonrasında demiş ki su en geç İzmir ilinde kaynar. Evet, onu da yazmıştık zaten. İzmir rakım olarak daha düşük. Yani deniz seviyesine yakın. Burada açık hava basıncı daha fazla. Bu yüzden kaynama noktası da maddenin daha fazla olacak. Buna da doğru dedik. Daha sonrasında suyun kaynama noktasının en küçük değeri Muş ilindedir. Zaten birinci öncülle aynı oluyor. Bu yüksekte olduğu için açık hava basıncı küçük, kaynama noktası da küçüktür diyeceğiz. Suların kaynama süreleri arasındaki ilişki. Şimdi en kolay şekilde kaynayan Muş. O zaman orada süre bakımından en kısa sürede kaynar diyeceğiz. Burada ters bir sıralama yapmış arkadaşlar. Yani aslında kaynama noktası düşük olanın süresi daha az olmalı. En çok süreyi ona vermiş. Bundan dolayı dördüncü öncülü eliyoruz. Cevabımız C seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 5. sorumuza.
Aşağıda bir deneyin aşamaları ve açıklamaları verilmiştir. Deney sonucunda şişenin ağzına takılan balonun şişenin içine doğru itildiği gözlendiğine göre hangileri doğrudur diyor. Şişe burada sıcak su ile dolduruluyor. Daha sonrasında bir buzlu su başka bir kaba konuyor. Sonrasında içindeki sıcak su dökülüp buzlu kovanın olduğu kabın içine daldırılıyor arkadaşlar ve ağzına da bir balon takılmış haldeyken. Şimdi deneyi incelediğimizde balonun içe doğru aslında girdiğini, vakumlandığını görüyoruz. O zaman hemen şu iki yönü tekrar bir çizelim. Şu şişe olsun. Şimdi burada balonumuzu içeri doğru iten açık hava basıncıdır. İçteki yani şişenin içindeki gaz basıncı ise balonu yukarı doğru iten bir kuvvet oluşturur. Şimdi burada şişenin içine doğru hareket ettiğine göre açık hava basıncının daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani şişenin içindeki basınç azalmıştır dememiz gerekiyor. Bakalım öncüllere doğru olanı arıyorduk arkadaşlar. Şişeye sıcak su konulması ve ardından bekletilip suyun dökülmesi şişenin sıcaklığını arttırmış. Şişe içindeki gaz basıncını da azaltmış. Evet, şişe içindeki gaz basıncı bu şekilde azaldı diyeceğiz. Şişe buzlu su bulunan kaba daldırıldığında şişenin içindeki gaz basıncı açık hava basıncından büyük olduğundan demiş. Bu yanlış zaten, içteki basınç daha büyük olsa balonu dışarı doğru iter, fırlatır yani. Ama daha küçük olduğu için içe doğru vakumlamış arkadaşlar. Şu iki zıt kuvvetin yönüne bakarak aslında bu soruları daha kolay çözebilirsiniz. Yanlış dedik. Deney sıvı basıncının cisimler üzerindeki etkisini göstermek için tasarlanmış. Hayır, burada açık hava basıncının kanıtıdır. Bunun için tasarlanmış bir deneydir. Cevabımız yalnızca bir A seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 6. soruya. Esnek balonlar kapalı bir kap görevi görür demiş. Esnek balonların iç basınç dış basıncı her zaman eşit olur. Esnek olduğu için hacmi artıp azalabiliyor. Bu yüzden her zaman balonun içindeki gaz basıncı açık havadaki basınca eşit olması lazım arkadaşlar. Şekildeki görsel bir çocuğun esnek balonu şişirmesini göstermektedir. Peki balonun içine hava üfledikçe balon şişmekte ve bir süre sonra patlamaktadır diyor. Bununla ilgili olarak hangileri doğrudur? Şimdi hemen şunu bir daha hatırlayalım. Kapalı kaptaki gaz basıncında içindeki gaz miktarı artarsa, yani tanecik sayısı artarsa basınç artar arkadaşlar. O zaman biz balonun içerisine üflediğimizde içerideki gazların sayısını arttırıyoruz. Bundan dolayı basınç artıyor ama dışarıdaki basıncımız hiç değişmedi. Yani mesela başlangıçta gaz basıncı içeride 2P kadarsa yine atmosferin yaptığı basınç da 2P'ydi. Biz bunun içine daha fazla gazla doldurduk. İçerideki 3P'ye çıktı. Böyle olmaz. Bu şekilde olduğunda ne yapacak? Dengelemek için hemen Biraz daha hacmini arttıracak. Yani içini üflediğimizde, hava üflediğimizde balonun şişmesinin nedeni bu. Her zaman o dışarıdaki 2P'lik mesela basıncı dengelemeye çalışıyor. Bundan dolayı hacmi artıyor. Bir yerden sonra esnekliği de dayanmadığı için patlıyor. Peki doğru olanları arıyoruz o zaman bakalım. Balon patlayıncaya kadar balonun içindeki gaz basıncı açık hava basıncına eşittir. Evet, biz üfledikçe gaz basıncı içeride artar ama o da hacmi genişlediği için geri açık hava basıncına kendini eşitlemiş olur. Balonun düzgün şişmesinin nedeni içine üflenen havanın balonun tüm iç yüzeyine eşit basınç uygulaması. Evet, gazlar akışkandır. Bulunduğu kabın hem şeklini hem de hacmini alır arkadaşlar. Yani kabın içinde her noktaya eşit basınç uygular. Doğrudur diyeceğiz. Balonun içindeki hava miktarı arttıkça balonun iç yüzeyindeki gaz basıncı artar. Böyle olmuyordu çünkü aynı zamanda hacmi de arttığı için yine dışarıya eşit oluyor. Yani sürekli balonun içindeki gaz basıncı artıyor diyemeyiz. Zaten artmaması için biz üflediğimizde o da hacmini arttırıyor. Biz içine gaz üflediğimizde o bir daha hacmini arttırarak hep kendini açık hava basıncına eşitliyor. Yani dengeliyor diyeceğiz. Yani buna göre de cevabımız A seçeneği olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 7. soruya. Evet, burada da bir deneyimiz var. Gerekli malzemeler verilmiş bize: pet şişe, pipet, oyun hamuru, balon ve su malzemeleriyle neler yapılmış hemen bakalım. Pet şişe ortasından delinerek pipet ağzı üste bakacak şekilde pet şişeye geçirilir. Pet şişe su ile doldurulur. Pet şişenin pipet geçirilen deliğinin etrafını oyun hamuruyla hava almayacak şekilde kapatılır. Balon şişirilerek pet şişenin ağzına takılır demiş. Şimdi burada balonun hacminin giderek küçüldüğü ve pipetten suyun aktığı görünüyor. Balon içindeki gazlar arkadaşlar buradaki sıvıyı itiyor mesela. Onu şöyle çizelim. Buradaki gazlar şişe içerisine dolarak hani artık oraya da yayılacakları için buradaki sıvıya bir basınç uyguluyor. Sıvılar da üzerine etki eden basıncı aynen iletir. Sıvı da bu sefer pipetten yukarı doğru yükseliyor bu basınç etkisiyle. O zaman bakalım bize ne sordu? Hangileri doğrudur diye soruyor. Evet, deneyde zaten resmi de verilmiş. Hani gözümüzde canlandırmamız da kolay oldu. Bakalım birinci öncüle. Balon şişenin ağzından alınırsa su akışı durur. Yani o sıvıyı itekleyecek bir basınç olmadığı için artık etrafta. Evet, buradan sıvının çıkışı durur arkadaşlar. Doğrudur diyelim. Balona bir kuvvet uygulanıp sıkıştırıldığında pipetten akan suyun akış hızı artar. Yani biz balonu sıkıştırdığımızda gazı oraya doğru itmiş oluyoruz. Gaz da sıvıya basınç uyguluyor ve pipetten akan suyun hızı da bu şekilde artmış olacak. Üzerine etki eden basınç arttığı için. Balon ve şişenin içindeki toplam basınç açık hava basıncından büyük olduğundan pipetten su akışı gerçekleşir. Evet, bakın pipetten su akışı yönü, içteki basınç bu yönde. Açık hava basıncı pipetin ağzına bu şekilde ters yönde etki ediyor. Su akabildiğine göre iç basınç şu an açık hava basıncından daha büyüktür de diyebiliriz. Pipetin ucu aşağıya bakacak şekilde döndürülürse sıvı akışı durur demiş arkadaşlar. Yani şunu şu şekilde pipeti döndürmemizle hiçbir alakası yok. Zaten yukarı bakmasıyla ilgili bir durum değil. Sıvının bu basınç etkisiyle aynen iletmesi ve basınç etkisiyle dışarı çıkması var. Ucunu aşağı inmemiz bir şeyi değiştirmeyecektir. Buna göre cevabımız 1, 2 ve 3 numara olmalı. Yani D seçeneği olmalı dedik. Devam edelim bakalım. Geldik 8. soruya. Ahmet öğretmen balon, su, kavanoz ve kağıt parçaları kullanarak aşağıdaki deney düzeneğini kurmuş. Burada balonun içini su ile dolduruyor ve şişenin kavanozun içerisine, yani ağız kısmına koyuyor. Bu şekilde içerisine sokmayı başaramıyor ama kavanozun içine yanan kağıt parçası atıp sonrasında balonu bıraktığında balonun kendiliğinden aşağıya doğru hareket ettiğini görüyor. Yapılan bu deney ve gözlemle ilgili hangileri doğrudur? Bu yumurta deneyine benziyor zaten arkadaşlar. Şimdi böyle bir kavanoz içinde gaz basıncı var. Dışarıdan da etki eden gaz basıncı şöyle. Balonu dışarıdan aşağıya doğru iten de açık hava basıncı var yukarı yönden bu şekilde. Şu an şekil 1'de bu ikisi birbiriyle dengede. Daha sonrasında siz yanmış kağıtları içine attığınızda içerideki havayı ısıtıyorsunuz. Isınan hava yükseliyor ve iç basınç azalıyor. Yani içeriden etki eden bu basınç azalır. Önceden eşitti açık hava basıncına göre, şu an bu taraf azaldığı için açık hava basıncı daha büyük bir değer olarak kaldı karşısında. Bundan dolayı balonu aşağıya doğru itebildi arkadaşlar. Açık hava basıncının varlığını kanıtlamaya çalışmıştır. Doğru. Kavanoz içine atılan yanan kağıt parçası kavanoz içindeki havanın basıncını arttırmıştır. Yanlış, azaltmıştır demesi lazım. Arttırsa balonu yukarı doğru iteklemesi gerekiyor arkadaşlar. Yönleri bu şekilde belirleyebilirsiniz. Şekil 2'de balonun kavanozun içine doğru hareket etmesinin sebebi açık hava basıncının kavanoz içindeki gaz basıncından fazla olmasıdır. Yani yukarıdan etki eden açık hava basıncı daha büyük burada. Bu da doğrudur diyeceğiz. Yani yıldız ve kare cevabımız B şıkkı olmalı. Devam edelim bakalım. Geldik 9. soruya. Aycan öğretmen basınç konusuyla ilgili bir deney tasarlıyor. Deney için iki özdeş su bardağı ve mum kullanıyor demiş. Bardaklardan birinin içine mumu yerleştirip mumu yakıyor. Şimdi burada mum içerideki havayı ısınmasını sağlayacak. Yine iç basıncın azalmasına neden olacak arkadaşlar. Şöyle yazalım. İçteki basınç azalır. Daha sonrasında diğer bardağı da üzerine ters bir şekilde çeviriyor ama aralarına da nemli bir kağıt koyarak bunları birleştiriyor. Şimdi bu iki bardağı birbirine doğru iten açık hava basıncımız var. İçerideki gaz basıncı azaldığı için bardağın içindeki gaz basıncı azaldığı için açık hava basıncı burada daha büyük bir değerde olur. Bundan dolayı da iki bardağı birbirine iter arkadaşlar. Yani bunların birbirine yapışmasını sağlar. Aynı Magdeburg küreleri gibi, yani bu deney gibi.
Daha sonrasında ne demiş bize? Bir süre sonra da mumun söndüğü gözleniyor. Zaten içeride oksijen bittiğinden mum sönmüş olabilir. Öğretmen bardakları birbirinden ayırmaya çalışsa da ayıramadığını öğrencilerine gösteriyor. Şimdi bununla ilgili hangisi olabilir demiş. Doğru yanlış etkinliği şeklinde yapacağız. Hadi bakalım. Yanan mum bardakların içindeki gaz basıncını düşürmüştür. Evet, doğrudur diyeceğiz buna. Öğretmen bu deneyi öğrencilerine açık hava basıncının varlığını kanıtlamak için göstermiştir. Evet, bardakları iten kuvvet basınç açık hava basıncıdır. Mum söndüğünde açık hava basıncı bardakların içindeki gaz basıncından küçüktür. Hayır, bunu söyleyemeyiz. Açık hava basıncı bardağın içindeki gaz basıncından büyük. İçeriye hava almadığı sürece, yani biz o hani kağıdı açmadığımız sürece ayıramayız arkadaşlar. Mum sönmesinin nedeni bardakların içindeki oksijenin tükenmesidir. Evet, bunu söyleyebiliriz. Yanma olayı oksijen gazıyla gerçekleşen bir olaydı. Oksijen gazının tükenmesiyle mum sönmüştür. Ama söndüğü için açık hava basıncı daha küçük oldu artık diyemiyoruz. Dikkatli olalım. O zaman nasıl bir işaretlememiz çıktı? A seçeneğindeki gibi olmalı diyeceğiz. Devam edelim bakalım. Evet, geldik 10. soruya. Bir üniversitenin hemşirelik fakültesinde son sınıf öğrencisi olan Pınar, staj için görevlendirildiği hastanede gözlem yapmaktadır. Yaptığı gözlemler süresince karşılaştığı durumlar yanda verilmiştir diyor. Şimdi burada enjektörden bir sıvı çekme işlemi var. İçerideki işte gaz basıncı ile ilgili sıvının yukarıya doğru yükselmesi işlemi var. Daha sonrasında o sıvıyı iterek enjekte ediyor. Bu işlemi göstermiş şekil 2'de de. Peki bakalım şimdi öncüllerimize. Şekil 1'de ampul içerisindeki ilacın enjektöre doğru hareket etmesi. Yani şunu kastediyor. Sıvının yukarı doğru çıkması. Sebebi ampul içindeki sıvı basıncının enjektör içindeki gaz basıncından büyük olmasıdır. Evet, yani sıvı basıncı bu tarafa doğru yukarı doğru yükselen bir şey. Buradaki gaz basıncı böyle iten bir durum. Şimdi burada gaz basıncı daha az olduğu için sıvı yukarı doğru yükseliyor. Yani basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket ediyor arkadaşlar. Doğrudur diyeceğiz. Şekil 2'de enjektöre dışarıdan uygulanan kuvvet, yani sıvıyı itme kuvvetimiz sonucunda bir basınç oluşur. Bu basınç etkisiyle de sıvıya aynen iletilir demiş. Evet, yani biz sıvıyı ittiğimizde o sıvı da aynen bu basıncı ileterek oraya doğru hareket ediyor. Su cenderesi gibi düşünebilirsiniz. Doğru. Şekil 2'de enjektör içindeki sıvının vücuda aktarılmasını açık hava basıncı sağlar. Hayır, bu aslında Pascal prensibinin bir sonucu arkadaşlar. Yani sıvıların basıncı aynen iletmesi prensibidir. O yüzden 3. öncülü alamadık. Cevabımız 1 ve 2 oldu. Yani bu aslında şekil 2'deki sistemimiz. Şöyle çizelim. Piston olsun bu tarafta. Mesela bu pistonu içinde sıvı dolu bir cenderede aşağıya doğru bir basınç uyguladığımızda, kuvvetle ittiğimizde bu taraftaki sıvının yükseldiğini görürüz. Bu basınç etkisiyle oraya doğru hareket eder. Hatta buraya da bir piston takıp ikisini birbiriyle dengeleyebiliyorduk. Buradaki mantığımız tamamıyla o.
Devam edelim bakalım. Geldik 11. soruya. Bir araştırmacı açık hava basıncını ölçmek için 0 santigrat derece sıcaklıkta ve deniz seviyesinde aşağıdaki deney düzeneğini hazırlamıştır diyor. Yapılan bu deneyle ilgili hangileri doğru olur? Şimdi bakalım. H1 dediği bölüm boşluğun olduğu kısım. H2 dediği kısım cam boru içindeki sıvının, civanın yüksekliği. H3 dediği de diğer kap içerisinde bulunan civa yüksekliği. Peki burada demiş ki deney deniz seviyesinden daha yüksek bir yerde tekrarlanırsa, yani deniz seviyesinden şöyle dağın tepesine doğru çıktığımızı varsayalım. Yukarı doğru çıkarsak açık hava basıncı azalır dememiz lazım arkadaşlar. Şimdi burada açık hava basıncı azalırsa şu H2 yüksekliğimiz azalır. Bu ne diyor? H3 yüksekliği artar diyor. Yani şu civanın olduğu yer o yükseklik artar diyor. Şimdi burada aslında daha fazla döküldü diyelim. Civa şuraya kadar döküldü diyelim. H2 azaldı. Bu dökülen bu tarafa dolacağı için, kabın içine dolacağı için H3'ün artacağını da söyleyebiliriz. Yani aslında şuradan dökülen sıvının kap içerisinde biraz daha sıvıyı yükseltmesiyle ilgili olarak bunu söyleyebiliriz. Deney deniz seviyesinde eksi 10 santigrat derecede yapılırsa demiş. H1 seviyesi artar. Şimdi sıcaklıkla açık hava basıncı ters orantılı. Yani sıcak olan bölgede havanın yoğunluğu daha azdır. Açık hava basıncı daha azdır bu yüzden. Soğuk olan bölgede ise hava daha yoğundur. Burada basınç daha fazladır arkadaşlar. Yani eksi 10 santigrat derece olursa sıfıra göre daha soğuk. Bundan dolayı hava daha yoğun olacak. Yoğun olduğu için de H2 seviyesi daha yüksekte olacak. H2 buraya kadar olduğuna göre H1 seviyesinin azaldığını görürüm. Yani boşluk olan kısım daha da azalır demeliydi. Artar dediği için bunu da eledik. Devam edelim. Bu düzenekte cam borunun kalınlığı arttırılırsa cam borunun kalınlığı ne boşluğu değiştirir, ne H2 seviyesini değiştirir, ne de içine koyduğumuz civa seviyesini değiştirir. H2 seviyesi değişmez demiş zaten. Evet doğru, hiçbir şekilde bu 3 tane verilen uzunluk değişmeyecek arkadaşlar. Kalınlığına ya da cam borunun konma şekline bağlı değil çünkü. Her zaman oradaki dışarıdaki açık hava basıncına göre civanın seviyesi değişmelidir dememiz gerekiyor. Buna göre baktığımızda cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, testimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.